Arkadaşlar merhaba. Edat, bağlaç, ünlem konusundayız. Bu üç konuyu da bitirince fiillere geçeriz. Bayağı bir konu ilerlemiş olacak. Şimdi hepsi tek tahtada, yani tek bir parça halinde görebiliyorsunuz. Kolay bir konu ama biraz dikkat edeceğiniz birkaç yer var sadece. Edatlar. Şimdi edat diye başlığınızı attınız. Tanım çok biliyorsunuz. Tanım, yani gereksiz bulduğum tanımları işin açıkçası yazdırmıyorum ama şöyle bir söyleyeyim gene de. Cümle içerisinde kendi başına bir anlamı var mı benim edat dediğim kelimelerin? Yok. Peki cümleden çıkarmış olsam ne olur? Cümle darmaduman olur. Yani hiçbir şekilde anlam bütünlüğü olmaz çıkardığım zaman. O zaman cümleden çıkardığımda anlamda bozulma olduysa, bir sıkıntı yaşandıysa, kulağa da hoş gelmiyorsa nedir o çıkardığım kelime için ne diyebilirim? Ve kendi başına da bir anlamı yoksa, yanına şöyle yazalım. Normalde dediğim gibi tanım yapmıyoruz, siz de biliyorsunuz ama şunu yazalım. Kendi başına bir anlamı olmayan sözcükler. Nedir bunlar? Edattır. Neymiş? Bir sürü var. Gibi, kadar, için, sanki, göre, üzere, denli, değin, edeğin, e karşı, e karşın, e rağmen, edeğin, edek, den dolayı, den ötürü, den beri, den sonra, den başka. Bunlar edat diyebileceğim kelimeler. Şimdi şöyle bir not yazdım. İsim çekim ekleri olarak, yani alarak edatlar, edat dediğim kelimeler isim çekim eklerinden herhangi birini aldığı zaman ne olabilirmiş? İsim olarak benim karşıma çıkabilirmiş. Ya da yine edat dediğim şu kelimeler bazen benim karşıma sıfat ya da zarf olarak da zarf görevinde de çıkabilirmiş. Bakalım örneklerine. Bu mahallede senin gibisini bulmak zor. Senin gibisini dediğimde isim olarak benim karşıma çıkmış. Hatta şurada bir tamlama, yani isim tamlaması bile oluşturmuş. Ya da babam bu kadar sıkıntı içinde bile beni sıkmıyor dedim. Şimdi ben buradaki kadara sıfat görevinde dedim ama neden sıfat görevinde olduğunu biraz karşısına da yazdım. Birazdan da anlatacağım. Cümlelere bir bakalım. Annem benimle o kadar ilgilendi ki.
Buradaki kadar da zarf görevinde. Neden? Kadar edatı bu, o zamirleri ile kullanıldığı zaman sıfat ya da zarf olurmuş. Neden? Sıkıntı isim mi? İsim. Nasıl sıkıntı? Bu kadar sıkıntı. Yani şurası sıfat değil mi? Evet. Nasıl ilgilendi? O kadar ilgilendi. O zaman kadar nedir? O ile bir o zamiriyle kullanılmış kadar nedir? Zarftır. Neye sordum? Fiile sordum. Ya da sıkıntı nedir? İsimdir. Nasıl sorusunu neye sordum? Bak her ikisine de nasıl sorusu soruyorum. Neye sordum nasıl sorusunu burada? İsme sordum. Nasıl sıkıntı? Bu kadar sıkıntı ve bu zamiriyle kurulmuş. O zaman bu ve o zamiriyle kurulan, kadarla birlikte kurulan söz grupları ne olarak karşıma çıkabilirmiş? Edat olarak, pardon, sıfat ya da zarf olarak karşıma çıkabilirmiş. Yani edat olarak bildiğim kelimenin görevi cümle içinde bu şekilde yer değiştirebilirmiş. Görevini değiştirebilirmiş. Yukarıda da isim olarak karşıma çıkmış. Burada söyleyebileceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle soru gelebilir. Şu not için söyleyeyim. Edatla kurulmuş bir sıfat tamlaması vardır. Yani edatla kurulmuş bir, bu kadar dediğim söz öbeği ne? Hangi görevde? Sıfat görevinde. Peki bu sıfat görevinde dediğim kelimenin türü ne aslında? Edat. O zaman edatla kurulmuş bir sıfat tamlaması mı? Evet. Yani sadece edat var, sadece sıfat var. Az önceki derste de söyledim. Var gibi böyle tekil sorular beklemeyin. İç içedir dedim. Yani sana burada hem edatı bilmeni ama bu edat olan kelimenin bir sıfat tamlaması oluşturabildiğini bilmeni, bunun da yanında bunun nasıl oluşturulabiliyormuş bu sıfat tamlaması şeklinde bu ve o zamirleriyle beraber oluşturabiliyormuşsun. Yani bu ne demek? Sen edatı bileceksin, edat olan kelimeyi bilip bulacaksın. Bu kelimenin buradaki zamirlerle bir araya gelerek bir sıfat tamlaması oluşturduğunu, kurduğunu da görebileceksin. Yani bir soruda, bir cümle içerisinde 3 tane farklı dil bilgisi başlığı var aslında. O hani iç içedir dediğim mesele bu ve bunun gibiler. Geçiyorum. Yine ile edatı ekleşerek lale olarak da karşımıza gelebilir. Bildiğimiz şey basit. Annemle çarşı pazar gezdik dedim. Aslında bu nedir? Annem iledir.
Yani şöyle bir soru şöyle bir cümle geldiğinde veya bir metin verildiğinde yukarıdaki metinde edat kullanılmıştır gibi bir soru seçenek verildiğinde bakacaksın. İlla ki ile şeklinde görmene gerek yok. Şöyle bir şey, yani L, L, L şeklinde karşına geldiyse ve bağlaç görevinde kullanılmadıysa edattır. Edatlar farklı görevlerde kullanılabildiği gibi, şu örneklerde olduğu gibi hatta kullanılabildiği gibi farklı anlamlar da katabilirler. Zaten görevi değişiyorsa anlamı da değişir. Dünya bana başka görünüyor dedim. Buradaki edat olabilecek kelime hangisi? Başka. Edat görevinde mi kullanıldı ona bakacağım. Görünüyor. Fiil. Nasıl görünüyor? Fiile sorduğum nasıl sorusu bana neyi verirdi? Zarfı verirdi, hatta durum zarfını verirdi. Zarf görevinde kullanılmış burada. Başka insanlarla dost olmasın. Buradaki gene edat dediğim kelime başkadır. Ama önüne ne almış? İsim olan bir kelime almış. Nasıl insan? İsme sorduğum nasıl sorusu bana neyi verir? Niteleme sıfatını verir. Yani şöyle yazalım. Niteleme sıfatını verir. Nasıl insan? Başka insan. Şöyle yazalım ya da ya. Karıştırmayalım şimdi türleri. İsim dedim. İsmin önüne gelen neydi? Sıfattı. Yani bir sıfat tamlaması kurdu. O zaman ne görevinde kullanıldı buradaki? Sıfat görevinde kullanıldı. Yukarıdaki ne görevinde kullanıldı? Zarf görevinde kullanıldı. Başkasına güvenerek iş yapılmaz dedim. Burada başkasına derken ne görevinde dedim? Belli olmayan bir kişilerin yerini tuttuğu için zamir görevindedir. Çocuk sevinçle odaya girdi dedim. Sevinç ile odaya girdi ama ben bunu illa ile şeklinde yazmama gerek yok. Yine burada ne var? Edat olan bir ile var ve edat görevinde kullanılmıştır. Çünkü bağlaç görevinde de kullanılabilirdi. O yüzden bunu yazdım. Geldim buraya. Şimdi ne yazmışım? Hem edat hem bağlaç olarak kullanabildiğim 3 tane kelime var. Nedir bunlar? Ancak, yalnız, ile. Yani ben bunları hem edat görevinde kullanabilirim hem de bağlaç görevinde kullanabilirim. Bunlarla ilgili örnekleri bağlaçlarda değil ama neyse yukarıda bahsedeceğim. Hem edat hem bağlaç görevinde kullanabilirim dedim. Şunları şu şekilde başlık olarak yazdım. Ancak edatı. Şimdi hangi durumda edat, hangi durumda bağlaç? Ancak edatı eğer ki sade, sadece, tek, bir anlamında kullanıldıysa Edattır. Tamam mı? Ama, fakat, lakin anlamında kullanıldıysa bağlaçtır. Örneklere bakalım. Bu soruyu ancak sen çözebilirsin dediğimde tek sen çözebilirsin, sadece sen çözebilirsin, bir sen çözebilirsin gibi anlamlara geliyor. Yani şu edattır dediğim anlamlara geldiği için edat görevinde kullanılmış. Beni ancak sen anlarsın dedim. Sadece sen anlarsın, tek sen anlarsın, bir sen anlarsın anlamında olduğu için yine edat görevinde kullanılmış. Ancak senin için gelirim dediğimde tek senin için gelirim, sadece senin için gelirim gibi anlamlarda kullanıldığı için edat görevinde kullanılmış. Yalnız edatı da yine aynı şekilde sadece, olsa olsa, en çok gibi anlamlarda kullanılırsa edat olacak. Ama fakat lakin gibi anlamlarda olursa bağlaç olacak. Burası şehre ancak 2 kilometredir dediğimde ancak hangi anlamda kullanıldı? Olsa olsa 2 kilometredir anlamında kullanıldığı için bağlaçtır. Pardon, edattır. Böyle bir soruyu ancak çok çalışan çözebilir dedim. Sadece çok çalışan çözebilir dedim. Sadece anlamında olduğu için yine arkadaşlar <laughs> ben şu ancaklar yerine yalnız yazacaktım. Hızlı olayım derken oraları da ancak yazmışım. Yalnız olacak burası. Burası şehre yalnız 2 kilometredir. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen şimdi toparlıyorum. Şurayı ancak örneğini tamam. Yalnız edatı başlığı altında olsa bile buraya evet ancak bilinçli yazmıştım. Olsa olsa anlamında da kullanılabilir. Yani şurada yazmadım ama yani bunu illa hani modomot ezbere gitmeye gerek yok. Ancak yerine olsa olsa kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Demek ki ancak edatında olsa olsa anlamı da olabilir. Görelim diye yazmıştım. Böyle bir soruyu yalnız çok çalışan çözebilir dediğimde sadece ancak anlamı var mı? Var. O yüzden edattır. Evimiz çok güzeldi, yalnız okula uzaktı dedim. Yalnız dediğimde ancak da diyebilirim bunun yerine ya da ama da diyebilirim. Yani burada hangi görevde kullanıldı burada? Bağlaç görevinde kullanıldı. Bu ikisinde hangi görevde kullanıldı? Edat görevinde kullanıldı.
Evet, edatlar bu kadar. Geldim bağlaçlara. Şimdi bağlaçlar eş görevli sözcükleri, ögeleri, cümleleri birbirine bağlayan sözcüklerdir diyorum. Doğru, birbirine bağlayan yine sözcüklerdir. Ama nasıl sözcükler? Kendi başına bir anlam ifade etmeyen sözcükler. Nasıl sözcükler? Cümleden çıkardığımda anlamında herhangi bir değişme olmaz. Bazen daralma olabilir. Yani bağlaçları çıkardığım zaman cümlede bir daralma meydana gelebilir. Ama bu daralmanın meydana gelmesi demek o cümlenin bozulduğu, anlamının bozulduğu anlamına gelmez. O yüzden de ben ona yine rahatlıkla bağlaç diyebilmeliyim. Yani cümlede olsa da oluyor, olmasa da oluyor. Sadece bazen bazı cümlelerde belki bir daralmaya rastlayabilirsiniz. Daralma oldu diye de Allah Allah bu bağlaç değil o zaman kesin edattır, cümlede bir gariplik oldu falan diye düşünmeyin. Azıcık bir gariplik olabilir, sıkıntı yok. O yine bağlaç. Şimdi bağlaçları tek tek buraya yazdım. Ve, veya, veyahut, ya, ya da, yahut, ile, yalnız, ancak. Ne demiştim? İle, yalnız, ancak hem edat hem bağlaç olanlarda. Ama, fakat, lakin, ki, ne var ki de, öyle ki, halbuki, madem ki, öyleyse, oysa, oysa ki, meğer, meğerse, çünkü, hele, bile, da, dahi, yoksa, zira, me, me, ya, ya, hem, hem şeklinde. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. D'yi yazmış mıyım? D bağlacını yazmış mıyım? D bağlacını yazmamışım ama tabii ki de D bağlacını herkes biliyor. Şimdi ben şuraya yazdım. D ki bağlacı her zaman ayrı yazılır diye ama ve D bağlacının TTA şekli yok. Şimdi şöyle, burada bir sıkıntı yok ama şuradaki ki'de sadece biraz istisna var. Ki bağlacı da her zaman ayrı yazılır ama bazı ki bağlaçları kalıp haldedir. Onlar bitişik yazılıyor. Onları kalıp olarak düşüneceğim. Mesela madem ki. Mesela oysa ki. Halbuki. Tamam mı? Yani bu gibi kalıp olan ki'lerin dışındaki ki bağlaçları her zaman ayrı yazılır. D'lerin yani kalıp olduğu herhangi bir kelime zaten yok. D'ler o yüzden her zaman ayrı yazılıyor. Şimdi şu örneklere bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar şurası şöyle yapayım.
Şu çizdiğim yer edatlardı. Bağlaçlar şu şekilde. Çalışkan bir öğrenci ancak yerine ama koyabilirim. Ama koyduğum için ben buna bağlaç görevindedir derim. Oldukça dağınık. Sana kitabı veririm ama ya da işte fakat her neyse hepsi olur. Geri getireceksin dedim yine bağlaç görevinde. Kardeşim ile ben bu işi başardık dedim. Yine kardeşim yerine mesela virgül getirebilirim ya da yerine V getirebilirim. Bunlar da yine ilenin ne olduğu yönündedir. İlenin bağlaç olduğunu gösteren şeylerdir. Başka söylemek istediğim bir şey var mı bağlaçlardan? Yok. Evet, yok. Baktım yok. Devam edebiliriz. Ünlem. Ünlemlerde üzüldüğümüz, korktuğumuz, şaşırdığımız, heyecanlandığımız gibi duygu durumlarını ifade eden seslerdir. Mesela tüh tüh, yazık olmuş, üzüldüm, üzüldüğümü bu şekilde ifade ettim. Eyvah, yağmur yağıyor. Yani bir telaşlı bir duygu durumunu anlatmış. Öf, bıktırdın beni diyorum. Ya da ha gayret diyorum. Bunlar ünlemdir. Şimdi şurada yazdım. Ünlemlerin bazen cümle içinde farklı görevleri olabilir. Farklı görevler üstlenebilir. Görevi diyelim şöyle. Ünlemlerin bazen cümle içinde farklı görevi. Ünlemler bazen cümle içinde farklı görev üstlenebilir diye notumu düştüm. Şöyle ki, adamın ahı gitmiş vahı kalmış. Şimdi ben bu cümlede ünlem diye düşündüğüm kelimeler neler? Ah, vah. Ama ünlem görevinde mi kullanıldı? Hayır. Neden? Adamın ahı gitmiş, vahı kalmış. Adamın ahı, adamın vahı. Farkındaysanız isim tamlaması oluşturmuş zaten. İsim tamlaması oluşturduğuna göre buradaki ah vah hangi görevde olabilir? İsim görevinde. Yani adamın o anki durumunun adıdır aslında. Ya eve git ya benimle gel diyorum. Ne olur? Yine burada ne olabilir?
Bağlaç görevinde kullanılmıştır. Daha doğrusu bağlaçlar şu şekilde. Arkadaşım amansız bir hastalığa yakalandı dedi. Şimdi amansız şeklinde olduğu için belki buradaki ünlemi fark edemeyebilirsiniz ama dediğimde mesela şey dediğimde ne olabilir? Aman dur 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 falan dedim mesela. İşte aman çocuk düşecek dedim. Yani böyle söylediğimde ünlem olduğunu çok rahat anlayabiliyorsunuz ama hani amansız bir hastalık dediğimde bu söz grubunun içindeki şu amanı belki fark edemeyebilirsiniz. Ama zaten burada artık ünlem görevinde değil, ne görevinde kullanılmış? Hastalık isim. Nasıl bir hastalık? Amansız bir hastalık. Ne görevinde kullanıldı artık şuradaki ünlem? Sıfat görevinde kullanıldı. Arkadaşlar sanırım şöyle bakıyorum. Daha başka bunlarla ilgili unuttuğum, atladığım sanırım bir şey kalmadı. Ne dedik? Edatlar kendi başına bir anlamı yok ama cümle içinden çıkardığım zaman da cümlede bir bozulma meydana gelir dedim. Farklı görevlerde kullanılır dedim. Bu ve o zamirleriyle birlikte kullanıldığında sıfat ve zarf olur dedim. İle edatı lale şeklinde karşınıza gelebilir dedim. Ancak, yalnız ve ile hem edat hem bağlaç olabilir dedik. Ancak edatı ve yalnız edatının bağlaçtan ayırmamızın şekli sade sadece tek bir anlamındaysa, olsa olsa ya da en çok anlamlarında kullanılırsa edat ama fakat lakin anlamında kullanılırsa bağlaç olur dedik. Bağlaçları şu şekilde tek tek yazdım. Ki ve D bağlacı her zaman ayrı yazılır ama bazı ki bağlaçları kalıp bir ifade şeklinde olduğu için bu şekilde bitişik yazılır. Bunları da aklımızda tutacağız. Yazım kurallarında karşımıza çıkabilir. Diğer türlü normalde bildiğimiz ki bağlacı her zaman ayrı yazılır dedik. D bağlacı zaten her zaman ayrı yazılır. Ayrıca D bağlacının TT şekli olamaz. Daha D'dir yani, nasılsa o şekilde yazılır dedik. Evet, ünlemlerle ilgili de yine kendi başına bir anlamı, yani bir duygu durumunu bildirir dedik. İnsanlar işte şaşırma, üzülme, korku, sevinç gibi, heyecan gibi duygu durumunu bildirir dedik cümle içerisinde. Bazen ünlemlerle farklı görevler üstlenebilir dedik. Mesela adamın ahı gitmiş vahı kalmış dediğimde ahı vahı kelimeleri burada isim görevinde kullanılmış. Ya eve git ya benimle gel dediğimde şuradaki ya ya ünlemleri bağlaç görevinde kullanılmış.
İki tane cümleyi hatta birbirine bağlamıştır. Eve git, benimle gel şeklinde iki cümleyi birbirine bağlamıştır. Arkadaşım amansız bir hastalığa yakalandı dediğimde de yine bir sıfat tamlaması kurmuştuk. Ünlem. Yani sıfat görevinde kullanılmıştır dedik. Evet arkadaşlar, herhangi bir şey kaldığını düşünmüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Sorularınızı WhatsApp'tan bekliyorum. Bunlarla ilgili herhangi bir şey kafanıza takılırsa sorabilirsiniz. Yine WhatsApp'tan, telefondan herhangi bir şekilde iletişime geçebiliriz. Bundan sonraki konumuz fiiller olur. Yani zarf, edat, bağlaç, ünlem bitmiş durumda. Bunlarla ilgili test çözün. Bir sonraki ders fiillere geçeriz. İyi çalışmalar.